Büyük halk ozanı Bozkır'ın tezenesi Neşet Ertaş, vefatının 13. yıl dönümünde Düzce'de düzenlenen anlamlı bir etkinlikle anıldı. Düzce Özel Eğitim Meslek Okulu ve Yavuz Selim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri ve öğretmenleri tarafından hazırlanan Köklerimizden Geleceğe müzik etkinliği, sanatçının eserlerinin seslendirilmesiyle gerçekleşti. Duygusal anların yaşandığı programa Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Aslan, Düzce İl Milli Eğitim Müdürü Emrullah Aydın, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Öğrenciler, Neşet Ertaş'ın türküleriyle onun sanatını ve Anadolu'nun kültürel mirasını yaşatırken, Yavuz Selim Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Şeref Kıldıran tarafından çalınan bağlama eşliğinde sunulan performanslar izleyicilere unutulmaz anlar yaşattı. Katılımcıların büyük beğenisini kazanan etkinlik, öğrencilerin hazırladığı türkülerle devam ederken, Neşet Ertaş'ın eserleri hep bir ağızdan söylendi.
Özel öğrencilerimizin hazırlamış olduğu Bozkır'ın Tezenesi, Neşet Ertaş merkezine koyduğumuz bu güzel dinleti için bir aradayız. Gerçekten samimi bir emek verilmiş. Haziran'da daha uzun versiyonunu bekliyoruz. Daha sıkı çalışacağız, değil mi? Evet. Evet, ben de keyifle dinleyeceğim sizlere. Anneleriniz, babalarınız, sevdikleriniz de sizleri dinleyecek. Bugün vali amcanıza bu güzel sunumu yaptınız. Dinleyen arkadaşlarına soralım. Siz de keyifle dinlediniz mi? Evet. Hani güçlü bir alkış duyamadık mı? Konuralp Film Festivali'nin haberiniz var mı? Koordinatörümüz Ege. Süreç başkanı sensin. Konuralp Film Festivali'nin lise koordinasyonunu Yavuz Selim Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'ne verdim.